Kanallarda seyredilecek doğru dürüst bir şey var mı Reşat?
Gazeteye bakmadım ama şimdi buluruz seyredecek bir şey.
Bu yanımda gördüğünüz gencin adı Ekrem. Ekrem o gün sokağa çıktığında kendini iyi hissetmiyordu. Dolaşırken komşu kızı ZT'ye rastladı. ZT genç ve güzel bir kızdı. Genç ZT'nin vücudu Ekrem'in aklını başından almıştı. Ekrem kararlıydı. Genç kıza tecavüz edecekti. Bunun için eczaneden bir miktar eter aldı.
Bu gece nöbetçi eczane olmamız çok iyi. Bana eter lazım, eter. Çabuk çabuk çabuk. Biraz da pamuk istiyorum. Bir miktar pamuğun üzerine eteri döküyorum. Eteri fazla dökmeyin, ziyan olur. Eterli pamuğun üzerine elimle kapatıyorum uçmasın diye. Genç ve güzel kız zeytinin yanına doğru yaklaşıyor. Burnunu kapatıyorum. Artık kız bayıldı ve servise hazırdır. Genç ve güzel kız Feyze'yi sessiz yere doğru götürüyorum.
Ya bu ne ya? Ben başka kanala geçiyorum hanım.
Evet sayın seyirciler, bu yanımda görmüş olduğunuz adam bir evi soyarken yakalandı. Merhaba.
Merhaba.
O evi nasıl soyduğunuzu bize anlatır mısınız?
Anlatayım. Soygun için uygun bir yer seçilir. Sağ sol iyice incelenir, sonra gizli bir yerde yeteri kadar beklenir.
Hadi hanım, hadi.
Geldim, geldim.
Ocağın altını söndürdün mü?
Söndürdüm.
Muslukları kapattın mı?
Kapattım.
Hadi o zaman.
Ev sahiplerinin evi terk ettiğine iyice kanaat getirildikten sonra bir levye alınır. İşte bu levye. Kamera yakından çekerse izleyicilerimiz daha iyi görebilirler. Sonra kapı kanırsınız. Evet, artık içeri afiyetle girilebilir. Bu ne ya, bu ne? Ben başka kanala geçiyorum.
Allah Allah.
Evet sayın seyirciler, kamuoyunu günlerdir hatta aylardır meşgul eden Sharon Aysel şu anda yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim siz kocanızı 28 yerinden bıçaklamakla tanındınız. Uzun süre cezaevinde yattınız. Gazeteler hep sizden bahsetti.
Evet.
Nasıl bir şey, nasıl bir duygu bu? Niye yaptınız bunu?
Bilmem, birden içimden geldi. <laughs> Harika bir duygu.
Anlıyorum. Bunu seyircilerimiz için de bir kez daha tekrarlar mısınız?
Olur.
Bir adet koca bulunur. İşte koca bu. Ancak bunu bulabildim. Sonra koca yatağa atılır. Ondan sonra koca güzelcik yatağa yerleştirilir. Sonra zevke göre iki çorap seçilir. Sağlam olmasına dikkat edilir. Sonra kocanın kolları yatağın demirine sıkıca bağlanır.
Bu elimi unutma şekerim.
Bana işimi mi öğretiyorsun lan?
Buraya kadar ne olduğunu anladık. Peki sonra ne oluyor?
Bağlı durumdaki kocayla yeteri kadar seviştikten sonra yatağın altından sivri, keskin bir bıçak alınır.
Bu sevişmenin bir ölçüsü var mı?
Vallahi bunu herkes kendine göre belirleyecek.
Anlıyorum. Devam edelim.
Sonra koca çeşitli yerlerinden 28 kere bıçaklanır. 1, 2, 3, buçuk, 4, 5, 6, buçuk. İsterseniz çoğaltabilir, isterseniz azaltabilirsiniz. İsteyen 18 kere, isteyen 38 kere kocasını bıçaklayabilir.
Özel yerler var mı saplamak için?
Yok, bu işlem rastgele yapılır. Önemli olan bıçağın kocaya girmesidir.
Bıçak saplama işini bir kere de ağır çekimde görelim.
Lan git lan. Kapatalım en iyisi.
Bu ne böyle ya, yemek tarifi verir gibi? Hani eskiden yemek tarifi verirlerdi, bilmediğimiz yemekleri öğrenelim pişirelim diye. Peki bundan ne öğreneceğiz biz?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yandı ailesi değil mi?
Evet memur bey, bir şey mi vardı?
Hasan Yandı sizin oğlunuz mu?
Evet.
Bir şey mi oldu?
Başına bir şey mi geldi? Yoksa bir kaza falan mı oldu?
Yok yok, kaza falan değil. Oğlunuz bir kıza tecavüz etmiş. Şu anda karakolda. Benimle karakola kadar gelmeniz gerekiyor.
Bir yanlışlık olmasın polis bey. Benim oğlum öyle şeyler yapmaz.
Demin bu programlarda ne öğreneceğiz diye sormuştun değil mi hanım? Al işte gör neye yaradığını. Utanç verici olayları reyting uğruna abartanların zaferi bu. Hadi gidelim karakola. Gitti gül gibi oldu.